Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir oyuncak tutum, tanıtımı videosundan e, tekrar sizlerleyiz. Hmm. E, teker teker nereden aldığımı size söyleyeceğim. Evet, Konya'da yaşadığımı biliyorsunuz. E, Kent Plaza'dan aldım. Bu sefer Kule'den almadım. Kule'de çok az çeşit oluyor çünkü. Kule'de tek armağan var bir de. E, bu kadar. Hmm. İlk önce küçükten başlamak istiyorum. İki tane. Bir de bu. Bir san. Ee, şey burayı ben <laughs> yanlışlıkla şöyle açmıştım meraktan. Bir dakika açalım hemen. Bir dakika, bir şey düştü. Biberon'u böyle arkadaşlar, çok tatlı. Ben de kameraya bakıp şey gösteriyorum size. Böyle yıldız var minik ve Mimaron, bi, Mimaron dedim. Aferin bana. Mimaron. Pardon, pardon, pardon. Çok özür dilerim. Ya. Bazen çok güzel çığlıklar atabilirim arkadaşlar. Bir dakika. Burada bir şey var. Çıkardım arkadaşlar. Çok güzel. Bir sağ elimde şu an. Aa, delireceğim arkadaşlar. Yemin ediyorum delireceğim. Öf. Gıcık oldum şu kabada. Hı. Bazen böyle düşüyor. Benim suçum değil. Kabı kalitesiz tabletimin. Ben bütün videolarımı tabletimden çekiyorum. Nasıl açılıyor bu? Şöyle mi çekeceğiz? Şu an çok terledim arkadaşlar. Çıktı, çıktı, çıktı. Sürpriz en sona kalır derler. Al. Takamadım. Bir dakika takayım bir dakika. Benden bir dakika müsaade isteyin. Benden bir dakika müsaade. Öf. Çok beceriksizim, bunu anladım. Heh. Benim adım Bisa, benim adım Bisa, benim adım Bisa. Be, çok tatlı ya. Evet arkadaşlar, Bisa'dan bahsedelim. Bisa böyle pörtlek gözlü biri. Böyle kulakları tavşan gibi. Böyle lacivert, şimdi saçtı. Ha bu arada arkadaşlar Joker'de hiç eski miniş yok. Yani Kent Plaza'da ararsanız. Ee, buradan birkaç kağıt çıktı. Hmm. Bunu boş verin. Bunu at, at gitsin. Sonra buraların toplaması var tabi.
Arkadaşlar ben de set olarak şey var. Bir dakika açamadım. Çok beceriksizim ya. Şu var. Set olarak bu var. Yani şu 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 var bende. Ee, tekli olarak şu var. Ee, şu var. Şu işte şu var. Ve bu oldu. Sonra bunu almayı istiyorum ama hiçbir yerde yok bu. Ya miniş kenti neresi? Miniş kenti neresi? Üf, git başımdan bir sağ. Bizim miniş kentimiz yok. Arkadaşlar niye miniş kentin yok diyorsanız. Ee, şey miniş kentim yani benim odam pek müsait değil arkadaşlar. Benim odama hep çocuk girdiği için onlar yapamıyorum. Ve tam makas yanımıza alalım. Şöyle çekilin siz. Ne gelecek? Dım dım. Cutie Mark Magic serisinden My Little Pony. E, Fluttershy. Fluttershy. Makas nerede? Ha. Açalım hemen. Açalım. Açalım. Açmak istiyorum. Nasıl açılıyor? Nasıl açılıyor? Ih. Bazen böyle konuşma sesleri gelebilir arkadaşlar. Evde teyzem var. Ay. Bazıları geçmiş olsun falan geliyor. Babam elini kesti. Elini doğradı. Evet, elini doğradı arkadaşlar. Ay açamadım bir türlü. Ah, ay elim. Elim acıdı. Bakın bıçak şey bıçak diyorum. Makas şöyle oldu arkadaşlar. Ay, ay. Ah, acıdı. Ben en iyisi bunu şey yapıp geleyim. Açtım arkadaşlar, çok zor bir emekten sonra. Oba, bir de daha burası var. Ya ay. Evet arkadaşlar çıktı. Ben açtığım an bu düştü zaten. Ben çıkartmadım. Aa, şu an Fluttershy elimde. Elimde. Elimde, inanamıyorum, elimde.
Olur bana koyma.
Çok güzel saçları var arkadaşlar. Sonra tanıtacağım. İşlemini de çıkartalım. Eşyaları da çıkartılacak daha değil mi? Çüş ya çüş.
Tamam, ya telefon açayım mı?
Ne bileyim ya.
Ah. Aa! Delireceğim. Ay. Çıksana. Ah. Elim çüş ya. Elimi koparttın yemin ediyorum ya. Fluttershy bana da bu kadar acı çektirme lütfen. Ben bir kelebeğim uçuyorum. Ben bir kelebeğim uçuyorum. Üf, tamam sustum. Bir şey yeriz. E, şu an e, ponilerim yanımda değil derken e, yani onları bir saat oyuncak dolabımın içinde arayamam arkadaşlar. Çüş. Ya çüş diyorum, yemin ediyorum ya. Neredesin? Neredesin aşkım? Aşkım. Bunları teker teker nereden olduğumu söyleyeceğim demiştim. Ve söylemiştim herhalde. Söyledim hatırlıyorum. Söylemediysem tekrar söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar ben bunu e, Kent Plaza'dan aldım. Konya'daki yaşayanlar biliyordur. Herkes biliyor çünkü. E, e, ama bunu e, eğer bunu Toy Shop'tan, Toy Shop'tan aldım arkadaşlar. Bunu asla alamazsınız çünkü en sonuncusunu ben aldım. Çok vicdansızım. Evet arkadaşlar, Bisa'dan, Bisa'dan da son kalmıştı. Evet, şunla, şunla ikisi son kalmıştı. Ondan aldım. Aslında ben miniş almayacaktım arkadaşlar. Bunun büyük setini aldım. Ama annem dedi ki şey e, büyük set alma onu e, sonra al dedi. Niye dersen çünkü çok eşyası vardı. Ondan böyle ve böyle siz Fluttershy'yi biliyorsunuz arkadaşlar. Tanıtmama gerek yok. E, işte bunun alma hikayemde e, sınavdan çok iyi not aldığım için ondan bunu aldık. Babam söz verdi ve sizi seviyorum. Ve bye bye. Sizi seviyorum. Bye bye. Sabahtan beri konuşuyorum. Bundan farkında bile değilim arkadaşlar. Ayağımda bu varmış. Ve sizi seviyorum. Bye bye. İki saattir Kent Plaza'dayım arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Bye bye.